Söyleyin lan. Türk Küçük Soleyna ile YDP görü ne yaptınız? Sana ne? Türk Küçük iso benim karım, YDP görürse benim can dostum YDP'nin emaneti. Geber! Aa, hayır. Öl seni ucube yaratık. Yaman nerede? YDP gör nerede? İsoleyna nerede? Oh. Oh. Çık lan artık. Çok tehlikeli görünüyor burası. Sakin ol şimdi şu malın vücudunu bir çekelim. Kafamıza düşmez inşallah. Siz de koşun o zaman. Koşuyoruz. Aa, kafama kol düştü. Vücudu da düşecek. Koşun lan. Koşuyoruz şu an. Üstü nerede bunların? Bison'un yeri nerede? Onu mahvedeceğim. Ama efendim, Biso'yu asla alt edemeyiz demiştiniz. Kendiniz nasıl alt edeceksiniz? Onu alt etmeye deneyeceğim. Alt edeceğim demedim ben. Deneyeceğim dedim. Vaa! Vaa! Lan bu kim? Vaa! Dur. Oğlum bu şeyin şeyini çalmış. TV Man'lerin gücünü çalmış la. TV Man teknolojiler. Bakmayın. Bakmıyoruz tamam. Tıs, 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 tıs. Hayır, en sevdiğim arkadaşım öldü. Neden? Bu ucubeleri yok etmeliyiz. Hadi koşun. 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 Ah, ah. Ah. Yeter lan. Ah. Can dostumu YDP. Isoleyna ve YDP Gör'le Yaman için. Atre için yani. Vaa!
Aa, vücut parçaları buraya gitmiş. Aa. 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 Adamlar tank geçirmiş ama. Yeter. İso çekil. Oha. Lan sen ne yapacaksın? Bir tane sniper'la nasıl öldüreceksin? Beni tanımamışsınız lan. Benim babam Fatih Sultan Mehmet lan. Oha. Hayvan oğlu hayvan. Şey yamulttu. O da silahıyla. Sus lan eşşoğlu eşek. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmayacağım. Aa, lan silah ateşleyemedim bir türlü. Ya Allah belasını versin böyle silah. Ya ateş. Lan nasıl öldürdüm ben onu? Geri zekalı. Sus lan. Kilivili. Sen de bir çık lan. O. O. A. O. Yeter lan. Ya dol artık. Dol. Oh. Lan oraya nasıl oturdu? Oh. Vaa, ayağım kırıldı atlarken. Kafası koptu bunun. Bunun vücudu kırıldı. O da uçarak ölmüştür. Neyse şunların vücudunu bir çekek lan. Tak ne arıyor burada? Neyse artık. Diğerleri nerede? Ne bileyim onlar nerede? Talha nerede? Jukax nerede? Mantibaf nerede? Ne bileyim ya, onlar da başka üstlerine saldırmaya gitmişlerdir. Tamam. Ayakta duramıyorum lan ben. Ben bunu baston gibi kullansam keşke. Sizin arkadaşınız bizim ninemizi öldürdü. Biz de ona ne yaptık? Gösterelim mi? Gösterelim. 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 Hadi. Bakın ne yaptık. Lan ne yapmışlar lan? Bırakın lan beni. Acımıyor ki. Bizim derimiz onlara göre daha serttir. Bırakın lan beni. Lan arkadaşımın emanetini bırakın lan. Eline sapladım. Çekilin hanımefendi, ben bunları hallederim. Eşşoğlu eşekler. Siz benim arkadaşımı ne hakla öldürürsünüz lan?
Lan uçuyorum. Geber lan. Çekil şimdi, kılıcım gitti şu anda. Ama bu var. Türk küçük Soleyna nerede? Bilmiyorum. Beni kafamdan tuttular gibi buraya getirdiler. Onu da bulacağız. Şerefsizler. <laughs> Onis'le bir soyu hafife alıyorsunuz. Siz onu nereden biliyorsunuz lan? 1006'yı birlikte ürettiler. Onu bilmiyor muydunuz? Ne? 1006'yı onlar mı ürettiler? YDP ne yaptı? YDP'nin intikamını Soleyna'yı Yaman'ı bize verin. Verin dedim size. Tamam komutanım ya, suyu çıktı adamın, Allah Allah. Bir komutanınız değil ki, ben sizi tanımıyorum bile. Ben sizi Türk askeri sanıyorum. Biz Zek adında birinin askerleriyiz. Ha tamam, ben order askeri sanıyorum sizi ya da Türk askeri, neyse. Hadi gidelim. Ben mi döneyim? Bunu da bir çek ya. YDP'ye göre iyi koruyacağız. O benim kankam olan, o benim kankamın en büyük emaneti benim için. Onu korumalıyım. Tamam mı lan? Tamamdır, o iş bizde ha. Bizim daha kendimize ayrımız yok gerçi. Adam delik deşik olmuş. Çürümüş adam ya. Dahası var mı? İlerleye azıcık. Bak, at bakalım düz duracak mı? Atıyorum lan, düz duracak kesinlikle. Ben kendime güveniyorum. Fua! Hayvan ol hayvan. Yüzümde patlattım. Lan ne oluyor lan burada? Eyvah, basıldık. Basıldık, kafalarına fırlat lan şunu. Tamam al Hacı Bekir lokumu lan, kalksana. Aa! Geri zekalı, onu bile beceremedi. Solene ne yaptınız lan? Ne yaptınız? Aa, kafalarına bir şey olmuyor. Kafaları demir gibi. O, şu arkadaşı kalkan gibi kullanarak. Lan ben daha ölmedim, ne kalkanı?
Lan bunlar silah işlemiyor ki. Ben hallederim, benim kılıçlarım var. Tamam. Aa, bu. Aa. YDP için. Şimdi kız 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 kız. Lan ne oluyor lan buna? Kız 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 kız. Plan tıkır tıkır işledi. Lan! YDP Göl'ün kılığına girmiş. YDP Göl nerede? Kapının orada hala savaşıyor. Bir şey diyeceğim. Large Melon nerede? Onu yakaladık kaçarken gerizekalıyı. <laughs> Ne yaptınız ona? Adam ulti açtı kanka, kaçmalıyız bence. Kanka burada kol var, onu fırlatak. Watcha. Gerizekalı sırrı var adamın, nasıl kol işleyecek? Kanka ne oldu? Dönemiyorum. Bu kadar. Üstüm başım kan oldu ama fark etmez. Bu nasıl? Bunlar niye kanlı lan ha? Şu Mamelon Next'lerin yani. Tamam gelin lan artık. Geri zekalı robotlar. Bu kadar basit lan. Komutan ulti açtı. Gelsin lan gelecekler. Vah. YDP için. Komutan biraz sakin olur musun? Allah'ını seversen, Allah'ını peygamberini seversen bu kadar sinir zararlı. Susun lan. Sus diyorum sana. Komutanım sakin olun. Bu uyarıyı sadece sağlığınız için bu uyarı yapmıştım. Benim sağlığımın korunmasının tek yolu onların kurtulması. YDP'nin intikamı.
Efendim, sakin olun. Komutanım. Oh, git. Arkadaşımız. Hayır. Komutanım, sakin olun. Ben ne yaptım böyle? Birini öldürdüm. Ne oluyor bana? Komutanım, çok sinirlisiniz şu an. Neyse. Kapıyı kapattın. Aç şimdi. Maalesef yapamam. Seni P planına da sana EDP'nin intikamı. EDP'nin intikamı. Al geber. Geber. Kırmızı gözlü. Ben senin baban sayılırım lan. Seni ben ürettim. Ben seni deneylerde oluşturdum lan. Sen benim deneyimsin. Aa. Baba gel oyun oynayalım. Ne oyunu lan? Aa. Ölmüyor lan bu, mızrak işlemiyor buna. Yeter. Ama ben en iyi silah kullananlardan biriyim. Wow. Eskiden mızrak kullanıyordum. Formum yoksa mızrağım var. Oo. Eski yeteneklerimden mızrak kullanabilirim. Şimdi görürsün lan sen. Ne yapacaksın lan? Çık lan içinde. Çık lan. Çık. O o o o o o. Kırayım lan burayı. Ne? Aa! Lan! Çekin şunu. Girmeliyiz hemen içeri. Aa, aa, üstüme kapat. Aa. Aa. İçeri acil gelin. Hadi çabuk. Koşun. Koşuyoruz. Aa. Gözüme ne oldu? Atra'ya benziyorum. Nasıl oluyor bu? Ne oldu gözüme? Oh. Arkadaşlar, bugün iki tane order filmi var. Şanslısınız. Uzun oldu, bir tane daha atayım dedim. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. 12'sini nasıl ağladı bu arada.